Merhaba arkadaşlar. Bu foto albümde İstanbul Hisart Canlı Tarih Müzesi'nde çektiğim fotoğrafları izleyebilirsiniz. Videonun hemen sağ üst köşesinde paylaştığım linkte de ziyaretim sırasında çektiğim videoları yine canlı olarak görebilirsiniz. Hisart Canlı Tarih Müzesi'nden biraz bahsedelim. Hisart Canlı Tarih Müzesi, ülke tarihimizin eşsiz mirasının dünya çapında tanıtılması amacıyla iki bin on dört yılında Nejat Çuhadaroğlu tarafından kurulmuş. Müzede Selçuklu dönemiyle başlayan, bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethi ile devam eden ve Cumhuriyet'in ilanına kadar uzanan döneme ilişkin Osmanlı İmparatorluğu'na ait eserler sergilenmekte. Ayrıca Viyana Kuşatması, Malta Kuşatması, Kırım Harbi, Plevne Savunması, Balkan Harbi, Birinci Dünya Savaşı, Çanakkale, Kafkasya, Galiçya ve Orta Doğu cepheleri, Kurtuluş Savaşı, İkinci Dünya Savaşı ve dünya tarihine yön veren diğer önemli savaşların dioramaları, orijinal üniforma ve ekipmanla donatılmış dört yüze yakın manken ve canlandırmalarla ziyaretçilerin beğenisine sunulmakta. Bunların yanı sıra madalya, nişan, gravür, resim ve askeri malzemelerden oluşan binlerce eser ile birlikte önemli şahsiyetlere ve bilhassa Osmanlı padişahlarına ait kişisel eşyalar da müze envanteri kapsamında sergileniyor. Müze envanterini oluşturan binlerce eserin tamamı Nejat Çuhadaroğlu tarafından yaklaşık otuz sene içerisinde bizzat ve tamamen kendi bütçesi dahilinde bir araya getirilmiş. Söz konusu envanter, orijinallik, çeşitlilik ve zenginlik açısından ülkemizin ve dünyanın en kapsamlı ve nadir objelerini ihtiva ediyor. Tabancalardan tüfeklere, palalardan kılıçlara, mankenlerden savaşçı maskelerine kadar birçok eser sergileniyor ve inanılmaz bir el işçiliği var hepsinde. Savaşın ve savaşların çarpıcı yüzünü bu müzede göreceksiniz. Mankenler ve kıyafetleri gerçekten çok detaylı ve gerçekten çok inandırıcı ve çok gerçekçi. Sergilenen eserler arasında beni en çok şaşırtan ise Filistin cephesinde bin dokuz yüz on yedi yılında yapılan ilk uçak vagondu ve buna ait fotoğraf ve dioramaydı. Müzeyi gezmenizi ve görmenizi şiddetle tavsiye ediyorum.